Türk Dizi Dünyası kanalına hoş geldiniz. Merhaba herkes. Cihan artık kararını verdi. Beyza'yı tamamen hayatından çıkarıyor. Onca yaşananlardan sonra bu kez kesin her şey bitti. Yalanlar bitti. Oyunlar bitti. Beyza artık yok. Ama Cihan daha yeni nefes almışken beklenmedik bir olay her şeyi alt üst ediyor. Hançer. O sadece merdivenleri çıkıyordu. Ama bir anda dengesi bozuldu. Keskin bir nefes, gözlerinde korku ve sonra düştü. Sert bir çarpma ve yerde hareketsiz kaldı, bilincini kaybetti. Bu sırada Cihan boş durmuyor. Beyza'nın kazanmaması için mükemmel bir planı var. Onun kürtajını kendi lehine çevirecek, Beyza'nın elindeki velayet belgelerini tamamen geçersiz kılacak. Cihan artık hamlesini yapıyor ve bu kez geri adım atmayacak. Ama Beyza'nın dersini alması yetmez. Mukadder'in de sırası geldi. Cihan sabretti, bekledi ama artık ona kim olduğunu gösterecek. Eğer sen de Cihan'ın gücünü destekliyorsan yorumlara bol bol kalp emojisi bırakmayı unutma. Aynı zamanda başka bir hesaplaşma da yaklaşıyor. Hançer artık sessiz kalmayacak. Melih ve Sinem ile yüzleşiyor ve gözünü bile kırpmadan söylüyor. Melih, senden en kısa sürede boşanıyorum. Tereddüt yok, pişmanlık yok. Hançer, Melih ve Sinem'in mutluluğunun önünde durmayacak. Bu defter artık kapanıyor. Tamamen. Ama Hançer geçmişi geride bırakmaya çalışırken Gülsüm paniğe kapılıyor. Elmas kolyeden kurtulmalı. O kolye her şeyi açığa çıkarabilir. Fakat onu ortadan kaldırmaya çalışırken farkında olmadan Engin'in Beyza'yı tekrar araştırmasına sebep oluyor. Fakat bu kez Engin temkinli. Aceleciliği bıraktı. Kimseye güvenmiyor. Bu işi tek başına çözecek. Adım adım tüm delilleri topluyor ve sonunda elinde kanıt olacak. Beyza bir katil ama çok mu geç olacak? Artık Sıla ve Engin gerçeği ortaya çıkarmalı. Hemen harekete geçmeliler. Beyza'nın maskesini düşürmeliler. Cihan ve Hançer zaten fazlasıyla acı çekti. Daha fazlasını yaşamalarına izin vermeyelim. Eğer sen de aynı fikirdeysen beğeni butonuna bas. Ama kabus henüz bitmedi. Hançer sadece birkaç adım daha atacaktı. Ama bir anda her şey değişti. Düştü ve her şey sustu. Cihan onu yerde hareketsiz bulduğunda zaman duruyor sanki. Bir an nefesi kesiliyor ama sonra panikle harekete geçiyor. Onu hemen hastaneye götürüyor. Ama durum sandığından çok daha ciddi. Hançer'in bebeği tehlikede. Doktorlar elinden geleni yapıyor ama ne olacağı belli değil. Hançer hastane odasında yatarken kafasının içinde yankılanan tek bir cümle var. Cihan çocuğunu ondan saklayan bir kadını asla affetmez.
Artık kaçış yok. Sırlar bitti. Gerçekleri söylemenin zamanı geldi. Hançer, Cihan'a her şeyi anlatmaya hazır. Ama zamanı olacak mı? Cihan ona yıllardır saklanan gerçeği öğrenecek mi? Engin, Beyza'yı durdurabilecek mi? Büyük sır açığa çıkmak üzere, takipte kalın ve beğeni, yorum ve desteklerinizi unutmayın. Love.